Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok yaygın olan, son zamanda mantar gibi artmış olan uyuzdan bahsedeceğiz. Uyuzu açıklamaya çalışacağım. Uyuz nedir? Uyuz aslında asırlardan beri mevcut olan bir hastalıktır. E, cilt hastalığıdır. Cildin bağışıklık bariyerinin yıkıldığının belirtisidir. Aynı zamanda da bütün vücudun bağışıklık sisteminin çöktüğünün belirtisidir. E, zaman zaman e, büyük e, salgınlarda, e, savaşlarda, Birinci Dünya Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda işte besin azlığından, stresten, yorgunluktan bunlar zaman zaman yaygın hale gelmiştir. Fakat şu sırada <clears throat> ülkemizde gördüğümüz çok aşırı uyuz artışının en önemli sebeplerinden biri kola vuran sıvılar. Cilt hastalığında, ciltlerimizde meydana gelen hakikaten çok aşırı kaşıntı, insana e, taciz eden kaşıntılar. Peki buna sebep olan ne? O kadar <clears throat> ciddi kaşıntılar ki sabaha kadar hakikaten bilhassa gece çok artar bu kaşıntılar. Şey yapma, e, kişiyi uyutmaz e, ve de müthiş bir depresyon ve strese sokar. Bunun sebebi efendim mite dediğimiz, akar dediğimiz, gözle görmediğimiz küçük mikroskobik e, hakikaten e, şeylerdir, akarlardır. Bunlar cildimizin e, deri, yani cildimizin içine giriyorlar. Bilhassa dişiler burada yumurtlayıp tünel açıyorlar. Bu tüneller efendim aşırı derecede e, kaşıntı e, yapan e, sebeplerdir. Orada yumurtluyorlar ve çoğalıyorlar. Yumurtlamaların ve çoğalmaların sebebi, demin de söyledim, hakikaten bağışıklığımızın, e, cildimizi çok önemli bir bağışıklık bariyeridir, engelidir ve bunun çökmesidir. Bunu da çökerten nelerdir? Cildimize, her zaman söylüyorum, uyguladığımız kozmetikler, cildimizle temas ettiğimiz deterjanlar, cildimize temas ettiğimiz dezenfektanlar, cildimize, bütün cildimize, yüzümüze, gözümüze e, sürdüğümüz süs malzemeleri, en e, sosyetik süs maddeleri, şimdi adlarını söylemek, e, söylemeyelim laf olur şey olarak. Bunlar hakikaten çok şiddetli kimyasal içerdikleri için bu kimyasallar cildimizin hücrelerinin D N A'sını bozuyor. D N A'sı bozulunca hücreler de bozuluyor. Fakat son zamanda artmasının sebebi bunlara ek olarak tabii son iki üç senedir yaşadığımız stres de çok önemli. Burada tabii ki aynı zamanda e, güneşe çıkmama, Efendime söyleyeyim, izolasyon, yani genel olarak uyguladığımız bu stresler de vücudumuzun cildinin mikrobiyomunu bozuyor. İşte bu nedenle e, hakikaten e, uyuz çok arttı. Peki nedir? Bulaşıcı mıdır? Uyuz bulaşıcı da değildir. Yani mite dediğimiz veya akar dediğimiz şeyler böyle konuşmayla, orayla, burayla, oradan oraya zıplayarak geçmez. Nasıl geçer? Çok sıkı temasla geçer. Yani çok sıkı cilt temasıyla geçer. E, geçer. Daha çok çok kalabalıklarda, bakım evlerinde, yaşlılarda, e, uzun süre e, yatalak olanlarda bunları e, görebiliyoruz. E, bunlar hakikaten kalabalık ortamda yaşayanlar ve çok sıkı temas edenler. En büyük temaslardan biri de tabii ki sarılmak, öpüşmek ve de e, cinsel ilişkideki temaslar. Bilhassa e, cinsel ilişkide sık sık partner değiştirenlerde çok görüyoruz. E, bu kaşıntılar e, daha ziyade kasıklarda, koltuk altlarında, vücudun her yerinde yaygın bir şekilde e, kişileri çok rahatsız ediyor. Müthiş e, rahatsız edici bir durum yaratıyor. Peki bunlara nasıl mani olacağız? Bir kere e, temizlik burada çok önemli. Yani e, uyuz olan bir kişinin giysilerinin tekrar başkaları tarafından kullanılması, uyuz şikayeti olan bir kişinin havlusunun başkaları tarafından kullanılması, bunlardan kaçınacağız. Bu çamaşırlar yıkanabilir mi? Yıkanır. Bu uyuz akarı dediğimiz, mite dediğimiz <clears throat> şeyler, yaratıklar elli derece üstünde, elli santigrat derece üstünde, altmış santigrat derece üstünde ölürler. O halde çamaşırlarımızı, havlularımızı, giysilerimizi bunlarla yıkayacağız. Yıkayamazsak da bunları çöpe atacağız. Bir torbaya koyup çöpe atacağız, uzaklaştıracağız. İnsan vücudunda da sıcak suyla yıkanmakta fayda var. Fakat bu kaşıntıları nasıl gidereceğiz? Bu nasıl rahatlayacağız? Tabii ki bu kaşıntıları rahatlatacak en önemli yollardan biri cildimize sirke uygulayacağız. Sirke bunları öldürür. Ama çok yoğun sirke şeklinde yıkanabiliriz, öldürür. İkincisi bikarbonatlı su, İngiliz karbonatıyla e, karıştırdığımız su bunları öldürür. Tabii ki sabunla yıkamak da bunları öldürür. Rahatlatmak için de e, daha önce de bir, bir açıkladığımız e, videolarda zeytinyağı cildi rahatlatır. En çok kaşıntı ne zaman olur? Cilt kuruduğu zaman olur. Yani cildimiz yağsız kaldığı zaman olur. Yani vücudumuzun içsel olarak da yağsız kaldığımız zaman olur. Ve bağırsaklarımızın mikrobiyomu, hep anlattık, bağışıklık sistemini bozulduğu zaman daha da aşırı olur. Büyük halsizlik olur. Tabii depresyon olur. İzolasyon yapılır mı? Çok Sıkı temas etmediğimiz kişilerle veya e, tek başına bunlar yapılabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Onun için korkacak bir şey yok. Fakat e, kola vurulan sıvılar maalesef bağışıklık sistemimizi çökertti. Zaten diğer hastalıkları olan, zaten göbeği yağlı olan Türk milletinde bunu görmemiz her zaman e, tabii ki mal şey olarak, yaygın olarak oldu. Korkmayacağız. Zeytinyağı çok önemli. Hakikaten zeytinyağıyla bunu vücudumuzu şey yaparsak yumuşar. E, şu e, cildimiz kadife gibi olur. Daha önce de söylemiştik ve de daha rahatlarız. İyilikle kalın efendim. Hoşça kalın efendim.